Ece zıpla hadi kızım. <laughs> Bak abla ne güzel zıplıyor bak. Bak abla ne güzel zıplıyor. Sen de zıpla. Ne oldu fıstığım? İnmek mi istiyorsun? Tamam hadi gel sonra bineriz. Yavaş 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 yavaş. Hadi gel bakalım. Neye binmek istiyorsun peki? Kayacak mısın? Hadi kay bakalım. Yavaş yavaş. Aa Ece oraya nereden çıkılıyor? Bak şuradan da çıkabiliyorsun. Bak oradan da çıkabiliyorsun. Hadi çık oradan, çık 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 çık. Evet, bugün Samsun Altınkum'daki oyun parkındayız. Hadi kay bakalım güzel kızım hadi. Kay bakalım, kay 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 kay. Geliyor geliyor. <laughs> Aferin benim kızım. Hadi bir de bu taraftan kay bakalım. Bir de diğer taraftan kay. Ay ay. Oradan da kayabilirsin nereden istiyorsan. Ama bak bura bebeler için bak babalar buraya giremiyor kızım. Bak kardeş, bak abla kayıyor oradan, bak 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 bak. Hadi git sen de oraya hadi. Efendim bir tane. Oradan. Tamam oradan kay hadi. Ay. Hadi bir daha bir daha bir daha. Aa, oradan çıkabiliyor musun sen sol taraftan? Aa, şu yandan çıkabiliyor musun acaba? Oradan. Oradan çıkılmaz ama değil mi kızım? Merdivenden çıkılır. Hadi çık bakalım bir daha. Ay benim fıstığıma bakın. Hadi kay bakalım, kay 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 kay. Aa, bu taraftan mı kayacaksın bu sefer? Ay. Ay. Oradan çıkamazsın ama buradan çıkabilirsin. Hadi çık. Aa, ne varmış orada? Aa bak buradan giriliyormuş oraya. Bak bak buradan giriliyor. Bak buradan çıkıyorsun da çıkıyorsun. Hadi çıkacak mısın? Hadi çık bakalım oradan oraya. Oradan tekrar oraya. Evet çık, devam devam. Aferin benim kızıma. Ben bakıyorum kızıma zaten. Tamam tamam. Aferin benim kızıma. Hadi çık bakalım bir daha.
Ecoş, hadi kay bakalım sen de. Ecoş.